Yine kızıl renkli topraklardayız, Barak Ovası'ndayız. İzan'la Seydimen arasındayız. Bir İzanlı ve bir Seydimenli olarak buradayız. Deniz Karaduman, benim Barak'ta tanıdığım Barak'ın tarihi ve geçmişi konusunda en yetkin kişilerden birisi. Hem sahalarda görüyorum, araştırıyor, hem kaynaklara ulaşmaya çalışıyor. Barak konusunda bir hayli bilgi sahibi. Onunla Barak üzerine ufak bir söyleşi yapmak istedik. Neden söyleşi yapmak istedik? Çünkü Barak'la ilgili çok fazla şey konuşuluyor. Bir sürü her kafadan bir ses çıkıyor aslında. Ben karşı değilim aslında her kafadan ses çıkmasına. Fikir zenginliği. Neticede sosyal konularda net bir şeye ulaşmak çok kolay değil. Yani ne kadar fikir zenginliği olur. Tabii bilgi kirliliği biraz sorun ama neticede bütün fikirleri dinlemek lazım. Ama şöyle bir şey de var. Bizim tarihimizde, Barak'ın tarihinde, Barak'ın geçmişinde acaba net olduğumuz, herkesin uzlaştığı noktalar neler? Mesela bir göç var. Mesela Horasan'dan bir çıkış var. İşte 80 bin hane meselesi var. İşte Rakka iskanı var. Oradan Barak Ovası'na geliş var. Buradaki aşiretlerle, yerel aşiretlerle mücadeleler var. Bunlar kesin olan kısımlar. Peki, yani kesin olduğunu düşündüğümüz kısımlar. Ama nüanslar da var tabii ki. Şimdi Deniz kardeşime onun o derlediği bilgiler çerçevesinde net olan ve net olmayan kısımları bize anlatmasını istirham ediyoruz. Evet Deniz Hocam.
Mutabık kalınan konular dışında mutabık kalınmayanlar da var. Ben bunda şeyden başlamak isterim. Baraklar kimdir? Hangi bölgeden gelmişlerdir? Bu topraklara geliş sürecini anlatmak isterim. Baraklar bugünkü Hazar Denizi'nin kuzeyinden, İtil bölgesinden siyasi tazikler sonucunda Horasan denilen Farap Karacuk bölgesine farklı zamanlarda göç etmiş bir Türk boyu. Baraklar 16. yüzyılda yaklaşık...
Boy mu diyoruz Deniz Hocam?
Boy diyoruz.
Diyenler, aşiret diyenler, cemaat diyenler, farklı bir boy olmadığını söyleyenler de vardı o açıdan.
Mehmet Ali Yıldırım hocamın da belirtmiş olduğu gibi Barakları Oğuz sistemi içerisinde değerlendirmekten ziyade, ki bu bir yanlış bir tanım olabilir, Karluklar içerisinde değerlendirmek daha doğru olur kanaatindeyim. Aynı kanaatteyim.
Beydili olmayabilir diyorsun yani.
Beydili olmayabilir şu sebepten. Bu konunun Kutluğ Yusuf Hallacıoğlu'nun Anadolu'da Cemaatler ve Aşiretler kitabında bahsetmiş olduğu üzere orada da Baraklar konusunda kesin şu boya mensuptur diye bir kanı yok. Barakların dolayısıyla Karluk boy sistemi içerisinde devam eden bir yapıları var.
Mesela ben Sabri Birelli, rahmetli Sabri Birelli bir şey demişti. Farklı aşiret ve boyların bir araya gelmesinden öyle diyenler de var.
Doğrudur.
Müstakil bir boydan ziyade aslında Barak altında birleştirildiğini, ya öyle o isim altında birleşmeden de bahsetmişti.
Doğrudur. Aşiretler sadece köken olarak bir birliktelik olarak düşünmemek gerekiyor. Aşiretler aynı zamanda siyasi bir konfederasyon.